Bilgi Sarmalı Yayınları'nın hazırladığı 2024-2025 Eğitim Öğretim Yılı Kimya Dersi 9. Sınıf 1. Dönem 2. Yazılıya hazırlık çalışması ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda yukarıdaki verilen güvenlik uyarı işaretlerinin açıklamasını yanındaki boşluklara yazınız. Birinci güvenlik uyarı işaretimiz gaz madde var ortamda. Kuru ağaç, ölü balık çevreye zararlı. Çevreye zararlı. Döküldüğü yüzeyi aşındırıyor, korozif, aşındırıcı, korozif etkiye sahip. İnsan sağlığına zararlı, sağlığa zararlı, sağlığa zararlı ve toksik etki, zehirli madde. İkinci sorumuzda şekildeki periyodik sistemde ok yönlerinde aşağıdaki değişimleri genellikle artar, azalır, değişmez şeklinde tanımlayınız. Atom yarıçapı periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildikçe azalır. Yukarıdan aşağıya doğru inildikçe artar. Birinci iyonlaşma enerjisi periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildikçe genellikle artar. Yukarıdan aşağıya doğru inildikçe azalır. Elektronegatiflik periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildikçe genellikle artar. 7A grubunda en fazladır. Yukarıdan aşağıya doğru inildikçe azalır. Periyot numarası şunlar arkadaşlar. 1, 2, 3. Soldan sağa doğru gidildikçe periyot numarası değişmez. Yukarıdan aşağıya doğru inildikçe periyot numarası artar. Valans elektron değerlik elektron demektir. Değerlik elektron da aynı grupta bulunan elementlerin aynıdır. Soldan sağa doğru gidildikçe artar. Yukarıdan aşağıya doğru inildikçe değişmez arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda yukarıdaki cam malzemelerin adlarını yanındaki boşluklara yazınız. Birinci cam malzememizin adı beher. İkincisi balon joje. Üçüncüsü büret. Titrasyon işleminde kullanılıyor. Dördüncüsü Erlenmeyer. Beşincisi ise cam balondur arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda elektron dizilimi çizelgedeki gibi olan elementleri metal, ametal ve soygaz olarak sınıflandırınız. Metallerimiz şöyle yazayım. Metal atomları genel itibariyle 1A, 2A, 3A ve B gruplarında yer alır genel itibariyle. Ametal atomları ise 4A, 5A, 6A, 7A gruplarında yer alır. Soy gazları ise arkadaşlar 8A grubunda yer alır. İstisnalarımız mevcut. Hidrojen örneğin 1A grubunda yer alan bir ametaldir. Dolayısıyla bizim bu elementimiz P bloğunda bulunuyor. En son P ile S'nin üstleri toplamı A grubunu verecek. 4A grubunda o zaman X ametal özelliği gösteriyor.
Y elementi P bloğunda yer alıyor. P ile S'nin üstleri toplamı A grubunu verecek. 3A grubu elementi. 3A grubu elementleri metalik özellik gösteriyor. Y metal. Z atomu D bloğunda yer alıyor. Üstleri toplamı B grubunu verecek. 5, 2 daha 7, 7B grubunda B grubu elementlerin tamamı metal. T elementi P bloğunda yer alıyor. Üstleri toplamı A grubunu verecek. 8A grubunda soygaz. Beşinci soruda aşağıdaki verilen iyonların elektron dizilimlerini yazınız. Önce temel halini yazmak istiyorum arkadaşlar. Size de bunu tavsiye ederim. 1S kare, 2S kare, 2P3 temel halidir. Eksi 3 dışarıdan 3 tane elektron alıyor demek. En yüksek enerjili orbitalinde boşluk varsa buraya elektron alacak demektir. P6 elektron aldığı için artık P3 değil 2P6 olacaktır. 1S kare, 2S kare, 2P6 şeklinde yazılır. Toplam elektron sayısı 10'dur. Potasyum için temel halde öncelikle yazıyorum 19'a karşılık. 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S kare, 3P6, 18 etti. 4S1 ile tamamlanır. Artı 1, bir tane elektron dışarıya veriyor demek. Elektronun baş kuantum sayısı en büyük olan orbitalden verir. Dolayısıyla yani enerjisi en büyük olan orbitalden verdi burada. Dolayısıyla S'deki bir tane elektronu verecek. 3P6 ile tamamlanır. Demir artı 3'te önce 26'ya göre elektron dizilimini yazıyorum. 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S kare, 3P6, 4S kare, 3D6 ile tamamlanır temel halde. 3 tane elektron vereceği için arkadaşlar öncelikle en son yörüngeden elektronlar verilir. Yörüngeyi belirleyen, katmanı belirleyen şuradaki 3, 4 sayılarıdır. Öncelikle 2 elektronu buradan verecek. Daha sonra kalan bir elektronu da enerjisi en büyük olan orbitalden verecek ve 3D5 ile tamamlanır bunun elektron dağılımı. Çinko ise arkadaşlar önce temel hali yazalım. 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S kare, 3P6, 4S kare, 3D10 ile biter. 2 tane elektron verip 28'e düşüreceği için elektron sayısını bu da 23'e düşürdü. Baş kuantum sayısı yani yörüngesi en büyük olan orbitalden önce elektron verir. 2 elektronu buradan verecek. 3D10 ile tamamlanacak. Germanyum ise arkadaşlar temel haldeki elektron dağılımı 2S kare, 2P6, 3S kare, 3P6, 4S kare, 3D10 şeklinde tamamlanır. 4P2 şeklinde tamamlanır. Şimdi 4P, 4S baş kuantum sayısı yani yörüngesi büyük olan iki orbital var. Öncelikle enerjisi büyük olan orbitalden elektronları verecek. 4P'den 2 elektron verdi. Toplam 4 elektron verecek. O zaman kalan 2 elektronu da 4S'den verir. 3D10 ile elektron dağılımını tamamlar.
Altıncı sorumuzda aşağıda tabloda özel isimleri verilen periyodik sistemde yer alan bazı grupların grup numaralarını yazınız. Bunlar ezberlenecek artık arkadaşlar. Halojenler 7A grubu elementleri, UIPAC'a göre 17. grup. Toprak alkali, alkali toprak alkali 2A grubu elementleri UIPAC'a göre 2. grup. Soygazlar 8A grubu elementleri UIPAC'a göre 18. grup elementleri. Toprak metalleri 3A grubu elementleri UIPAC'a göre 13. grup. Alkali metaller ise toprak alkali, alkali 1A grubu elementleri UIPAC'a göre 1. grup elementleridir. 7. sorumuzda yukarıdaki verilen atom ve iyon çiftlerinden hangileri izoelektroniktir? İzoelektroniğin o zaman önce tanımını verelim. Elektron sayısı ve elektron dizilimi aynı olan taneciklere izoelektronik denir arkadaşlar. Öncelikle elektron sayılarını bulalım. 3 tane elektron aldığı için 10 elektronu vardır. 3 elektron verdiği için 10 elektronu vardır. Şimdi bu ikisi izoelektronik gibi duruyor. Ama elektron dağılımlarını yazmamız lazım. Azot eksi 3'ün elektron dağılımı 1S kare, 2S kare. Normalde 2P3 ile bitecekti. 3 tane de dışarıdan elektron alınca 2P6 oldu. Alüminyumun temel haldeki elektron dağılımı 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S kare, 3P1 ile bitecekti. 3 tane elektron verdiği için 1S kare, 2S kare, 2P6 ile tamamlandı. O zaman bu iki tanecik birbiriyle izoelektroniktir. Klorun elektron sayısı 18, argonun elektron sayısı 18. Elektron dağılımlarını yazarsak 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S kare, 3P6 ile argon tamamlanır. Klor ise 3P5 ile tamamlandı. Bir tane elektron dışarıdan aldı, o da 3P6 oldu. Her ikisinin de elektron dizilimi aynı olduğu için bunlar birbirleriyle izoelektroniktir. Kromun elektron dağılımını temel halde yazalım arkadaşlar. 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S kare, 3P6. Kromun elektron dağılımı özeldi. Bunu bilmemiz gerekiyor. 4S1, 3D5 şeklinde gerçekleşir elektron dağılımı. Öncelikle bir elektron sayısına baktım. 23, 23. İzoelektronik gibi duruyor ama elektron dağılımlarına bakmam lazım. Krom elektron verirken son katmandaki elektronu verecek. 4S'deki elektronu verip 3D5 ile elektron dağılımını tamamlayacak. Vanadyum 23 ise arkadaşlar elektron dağılımı 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S kare, 3P6, 4S kare, 3D3 ile elektron dağılımı tamamlanır. Her ikisinin elektron dağılımları aynı olmadığı için elektron sayıları aynı olsa bile izoelektronik değillerdir.
Çinkonun 30 elektronu var. Germanyumun da 30 elektronu var. Bakalım çinkonun elektron dağılımına 1s kare, 2s kare, 2p6, 3s kare, 3p6, 4s kare, 3d10 ile tamamlanır elektron dağılımı. Germanyumun elektron dağılımına baktığımız zaman ise arkadaşlar önce temel halini yazalım. 2p6, 3s kare, 3p6, 4s kare, 3d10, 4p kare ile tamamlandı. 4 2 tane var. Enerjisi en büyük olandan 2 elektron kopacak. Bundan gitti. 3d10 ile tamamlandı. Gördüğünüz gibi çinko ve germanyumun hem elektron sayısı hem de elektron dağılımı aynı olduğu için birbiriyle izoelektroniktir. 8. soruda aşağıda verilen taneciklerin periyodik sistemdeki yerlerini bulunuz. Helyumun elektron dağılımını yazdığım zaman arkadaşlar bir S kare şeklinde dağılır. Birinci periyot en son S'nin katsayısı periyodu verir. Normalde S bloğunda yer alıp 2A grubunda yer alması gerekiyor. Fakat soy gaz olduğu için 8A grubu 18. grup elementidir. Oksijene baktığımız zaman arkadaşlar elektron dağılımı 1S kare, 2S kare, 2P üzeri 4 şeklinde dağıldı. En son S'nin katsayısı periyodu verecek. İkinci periyot elementidir. P orbitali ile bittiği için en son P ile S'nin üzerindeki elektronların toplamı A grubunu verir. 6A grubu 16. grup elementidir. Sodyumun elektron dağılımı 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S1 ile tamamlanır. En son S'nin katsayısı periyodu verir. 3. periyot elementidir. S'nin üzerindeki elektron sayısı direkt A grubunu verir. Bir A grubu 1. grup elementidir. Titan elementinin elektron dağılımı 2p6, 3s kare, 3p6, 4s kare, 3d kare şeklinde gerçekleşir. D orbitali ile tamamlandı. En son S'nin katsayısı periyodu verecek yine. 4. periyot elementidir. D orbitali ile sonlandığı için en son S ile D'nin üstleri toplamı B grubunu verir. 4B grubu elementidir. 1A, 2A, ikinci grup 3B, üçüncü grup 4B, dördüncü grup elementidir arkadaşlar. Demir elementimizde ise arkadaşlar elektron dağılımı 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S kare, 3P6, 4S kare, 3D6 ile tamamlanır. En son yazılan S'nin katsayısı periyodu verir. Dördüncü periyot. D orbitali ile bittiği için en son yazılan D ile S'nin üstleri toplamı B grubunu verir. 8B grubu. Çinko elementinde ise 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S kare, 3P6, 4S kare, 3D10 ile tamamlanır. En son yazılan S'nin katsayısı periyodu verir. 4. periyot. S ile D'nin üstleri toplamı 12 yaptı bu sefer. 10'un üzerine çıktığında 10 çıkartılır. Geriye kalan 2, 12 eksi 10'dan 2, 2B grubu elementidir. 2B grubu elementi 3. grup elementidir. 8B bu birinci 8B grubundadır arkadaşlar. 2B 3 olduğu için 3B 4, 4B 5, 5B 6, 6B 7, 7B 8, 8B de 9. grup elementidir. Bu da 9. grup elementi. 9, 10, 11. 8. grup elementi herhalde. 8, 9, 10. 3B 3 oluyor. 4B 4 oluyor. Orada yanlış yazdım. Bu 8. birinci 8B grubu elementi. 8. grup elementidir arkadaşlar. UIPAC'a göre. 9. sorumuzda aşağıdaki soruları cevaplandırınız. Silisyum, klor, potasyum atomlarının atom yarıçaplarını kıyaslayınız. Arkadaşlar atom yarıçapı iki faktöre bağlıdır. Bir, yörünge sayısına. Dolayısıyla bunların bir yörünge sayılarını bulalım. Silisyum atomunun elektronlarını katmanlarına dağıttığımız zaman 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S kare, 3P kare ile tamamlanır. Üçüncü periyot elementidir. Klor elementinin elektronlarını katmanlarına dağıtırsam 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S kare, 3P5. Bu da üçüncü periyot elementidir. Potasyum atomunun elektronlarını katmanlarına dağıtırsam 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S kare, 3P6, 4S1 ile tamamlanır. Bu dördüncü periyot. Periyot numarası fazla olan çapı büyüktür. Potasyumun çapı en büyük olacak. Periyot numarası aynı olan atomlarda proton sayısı büyük olanın elektronlara uygulayacağı çekim kuvveti fazla olacağı için çap küçülecektir. Onun için de silisyumun çapı klordan daha büyüktür. Atomların birinci iyonlaşma enerjilerini kıyaslayınız. Birinci iyonlaşma enerjisi periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildikçe arkadaşlar artar. Fakat bu sıralamada 1A grubu küçük, 3A grubu küçük, 2A grubu küçük, 4A grubu küçük, 6A grubu küçük, 5A grubu küçük, 7A grubu küçük, 8A grubu şeklinde sıralama söz konusudur. 5A grubu ile 2A grubu elementleri küresel simetri özelliği gösterdikleri için aynı periyotta kendisinden sonra gelen atomdan iyonlaşma enerjileri daha büyük olur. Periyot numarası fazla olan atomların ise çapları büyük olduğu için iyonlaşma enerjileri azalır. Onun için bu atomlara bakalım biz. Azot atomunu öncelikle 1S kare, 2S kare, 2 P üzeri 3'ten ikinci periyotta bulunan 5A grubundan elementidir. Oksijen 8 ise 1S kare, 2S kare, 2P üzeri 4'ten bu da ikinci periyotta bulunan 6A grubunun elementidir. Kükürt 16 ise arkadaşlar 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S kare, 3P üzeri 4. Üçüncü periyotta 6A grubunda bulunur. Dolayısıyla burada iyonlaşma enerjisi en küçük olan kükürttür. Azot ve oksijeni kıyasladığımızda 5A'nın iyonlaşma enerjisi 6A'dan daha büyük. Onun için de azotun iyonlaşma enerjisi oksijenden daha büyüktür arkadaşlar. 10. soruda elektron denizi olarak modellenen bağ türü nedir? Bu bağın elementlere kazandırdığı özellikleri yazınız. Metal atomlarının valans elektronları yani değerlik elektronları çekirdek tarafından zayıf kuvvetle çekilir. Onun için de komşu atomun orbitallerinde gezinebilir. Dolayısıyla metal atomun elektronları, değerlik elektronları sürekli hareket halindedir. Sürekli hareketlerinden oluşan bir elektron denizi oluşur. Ve anlık olarak yüklenen metal katyonu ile elektron denizi arasındaki elektrostatik çekim kuvvetine metalik bağ denir. Sürekli elektron hareketi olduğu için arkadaşlar metalin yüzeyine parlaklık kazandırır. Yüzeyi parlaktır. Metalin yüzeyi parlaktır. Bir elektron denizi söz konusu. Dolayısıyla elektron denizi söz konusu olduğu için elektrik akımını iletir metaller. Elektrik akımını iletir. Ve metaller arkadaşlar bu haddelenebilirler. Yani şekil verilebilir. Metalleri eğip büktüğümüz zaman elektron denizi oluşan katyonlarla elektronlar arasında dengeyi sağlar ve şekil verilebilir metallere. Şekil verilebilir. Metaller oluşan bu elektron denizi ile katyon arasındaki çekim kuvveti kuvvetli bir çekim kuvvetidir. Etkin bağlardandır. Onun için de metalik bağ içeren atomların erime ve kaynama noktaları yüksektir. Erime noktaları ve kaynama noktaları yüksektir ve çoğu derken civa hariç tamamı oda sıcaklığında katı halde bulunur. Bu da metal atomlarının kazandırdığı, metalik bağın metal atomlarına kazandırdığı özellikler arasında yer almaktadır arkadaşlar. Arkadaşlar yazılılarınızda hepinize başarılar dilerim. Yeniden görüşmek üzere. İyi çalışmalar.